Anlatabiliyor muyum? Yani bütün bunlara dikkat etmen gerekecek. Yani mesela stres yönetimin de zayıf. Her şey yolunda gitmeyince, istediğin gibi olmayınca stresleniyorsun. Genel olarak uyumlu görünüyorsun, neşeli görünüyorsun, keyifli görünüyorsun. Bir şeyler beklediğin gibi olmadığında, eleştiri aldığında eleniyorsun. Sonra ben kuruldan neden elendim Murat Hocam oluyor yani. Yani hava yollarının kurulları pek çok şeyi aynı anda ölçer. Tek bir şeye bakmazlar. C R M ya da psikolojik görüşme ya da psikolog görüşmesi daha bir dar çerçeveden bakar. Mesela kurumsal görünmüyorsun bu hallerinle yani. Kurumsal olmazsan geçemezsin.